Çok değerli basın mensupları, bugünkü basın toplantımızın ana teması hiç şüphesiz dünkü Refah Çadır kentine yapılan saldırıyla ilgili olacaktır. Değerli basın mensupları, Uluslararası Adalet Divanı'nın 24 Mayıs'ta almış olduğu kararla İsrail'in Gazze'nin Refah kentindeki askeri operasyonlarını, saldırılarını ve diğer tüm faaliyetlerini durdurmasına hükmetmesini yok hükmünde sayarak uluslararası hukuka meydan okumayı sürdüren Siyonist İsrail yönetiminin söz konusu karara rağmen Refah'ta çadır kenti bombalaması sonucunda yaklaşık olarak 50 Filistinli diri diri yanarak yaşamlarını feci şekilde kaybetmişlerdir. Zaten Uluslararası Ceza Mahkemesi İsrail'in özellikle Refah'ta yerlerinden edilenlerin güvenliğini arttırmak için üstlendiğini ifade ettiği tahliye çabaları ve aldığı önlemler konusunda ikna olmadığını beyan etmekle ne kadar haklı olduğu son Refah Çadır kentinin bombalanmasıyla net bir şekilde ortaya çıkmış oldu. Refah'ta yaşanan sistematik soykırımı görmezden gelmeye çalışan ve şiddetin önüne geçmek yerine bir yandan timsah gözyaşı dökerken diğer yandan da dolaylı olarak İsrail'in zulmünü desteklemeye devam eden, koşulsuz yanında duran işbirlikçi ABD yönetimi başta olmak üzere uluslararası toplumun ve birçok Müslüman yöneticinin tüm bu girişimler karşısında suskunluğu yeğlemeleri ibret vericidir. Değerli basın mensupları, Refah Çadır kentine sığınan masum insanlara yönelik vahşetin sorumlusu kuşkusuz salt Siyonist Netanyahu ve yönetimi dışında kendisini Siyonist olarak tanımlayan ve Siyonist İsrail'e koşulsuz destek veren ABD Başkanı Biden'ın da sorumluluğu aynı düzeydedir. Bu nedenle Biden'ın da Uluslararası Ceza Mahkemesi tarafından yargılanması artık kaçınılmazdır. Şiddet etosu ile Hiroşima ve Nagasaki'yi aratmayan yöntemlerle hareket eden Siyonist İsrail'in son olarak refaha yönelik saldırganlığı karşısında kronik bir zayıflık politikası içerisinde hareket eden Müslüman ülkelerin yöneticileri önce ben ve koltuğum düşüncesi ve anlayışıyla ne yazık ki hayati gelişmeler karşısında suskun kalmayı yeğlemektedirler.
Burada söz Hiroşima ve Nagasaki'den açılmışken Hiroşima ve Nagasaki'ye atom bombası atan dönemin ABD Başkanı Truman'a konuyla ilgili mektup gönderen Amerikan Kiliseleri Federal Konseyi Genel Sekreteri Samuel McCrea Cavert'e gönderdiği cevabi mektupta düşmana karşı canavar gibi davranman gerekir ifadesi şimdi ABD Başkanı Biden'ın Gazze konusundaki yaklaşımıyla özdeşlik oluşturmaktadır. Keza Siyonist İsrail'in Gazze'ye nükleer silahla vurma hakkına sahip olduğunu ifade eden Senatör Lindsey Graham'ın da Başkan Truman'dan ne farkı var? Benzer şekilde 26 Mayıs 2016'da Japonya'nın Kashikoshima adasında G7 zirvesi için bir araya gelen liderlerden ABD Başkanı Barack Obama'nın 140 bin kişinin hayatını kaybettiği Hiroşima'daki atom bombası anısına kurulan Barış Anma Parkı'nı ziyareti sırasında kendisine yönetilen özür dileyip dilemeyeceği konusundaki soru üzerine hayır, savaş sırasında siyasi liderler her türlü kararlar alabilirler. Tüm liderler zor kararlar alabilmek zorundadır. Özellikle de savaş sırasında şeklindeki cevabı Batı'nın savaş sırasında sivil halka yönelik değer ve düşünce sisteminin en yalın örneğini ortaya koymaktadır. Keza ABD eski Dışişleri Bakanı Albright'a bir keresinde sorulduğunda Irak'ta yarım milyon çocuğun öldüğünü duyduk. Bu Hiroşima'da ölen çocuklardan daha fazla bir rakam. Sizce Irak'ta yaptıklarınız bu bedele değdi mi? Şeklindeki soruya verdiği cevap, bence bu çok zor bir seçim ancak bedel olarak bizce buna değdi. İşte bu düşünce atlası içerisinde olan Siyonist Netanyahu ve ABD Başkanı Biden'dan artık merhamet beklemek asla mümkün değildir. Burada daha önceki basın toplantılarımızda da ifade ettiğimiz üzere bütün Müslüman ülkelerin artık bir araya gelip ortak bir akılla hareket ederek bu zulmün durdurulması konusunda uluslararası toplumla birlikte hareket ederek gerekeni yapması artık kaçınılmazdır. Koltuk sevdası uğruna sessizliği tercih eden Müslüman ülke yöneticilerinin bundan böyle Gazze'den sonra sıra kendilerine de geleceğini unutmamaları gerektiği konusunda burada gerçekçi ifadeler kullanmak istiyoruz. Ne yazık ki burada bir kangren gibi ortada duran Siyonist İsrail'in bundan sonra bu kıvılcımı diğer bölgelere de sıçratma konusunda büyük gayret içerisinde olacağı muhakkaktır. Bu konuda da önleyici tedbirlerin bir an önce alınması gerektiği kanaatini taşıyoruz. Artık şunu da bilmemiz gerekir ki burada sadece mücadele İsrail'le mündemiş değildir. Burada İsrail'le birlikte hareket etmekte olan ve bütün Müslümanları ötekileştiren başta ABD ve müttefiklerine karşı da gerekli önleyici tedbirlerin alınması artık kaçınılmazdır. Çünkü kendi ekonomik çıkar ve menfaatleri uğruna yapamayacakları hiçbir şey olmadığı ortadadır. Orta Doğu'da da ne yazık ki insanların yaşamları bunların gözünde adeta bir hiç konumundadır. Nitekim İsrail'in son saldırısı karşısında hiçbir adım atamayan Batılı yöneticilerin bu tavrı da çifte standartın en somut örneğini ortaya koyması bakımından büyük önem taşımaktadır. Burada her zaman ifade ettiğim gibi Türkiye'nin de artık birlik ve bütünlük içerisinde hareketle ileride mümkün olabilecek olan bu ülkelerin Türkiye'ye karşı olan politikalarına karşı da sağlam ve güçlü bir duruş sergilemek mümkün olacaktır. Sabırla dinlediğiniz için hepinize şükranlarımı ifade eder. Hepinizi en kalbi duygularla, saygı ve sevgiyle kucaklıyorum. Allah'a emanet olunuz.